Hükümet Caddesi'nde, Arap Camii önünde Ümmet ve Kudüs Platformu tarafından Filistin'e destek için gösteri düzenlendi. Platform üyesi kadınlardan bazıları saldırılarda hayatını kaybeden Filistinli çocukları temsilen kırmızıya boyanan kefenlerde oyuncak bebeklerle eyleme katıldı. Filistin üniversite öğrencilerinin de katıldığı eylemde dev Türk ve Filistin bayrakları açıldı. Yapılan basın açıklamasında tüm dünyaya çağrıda bulunarak İsrail'in yaptığı zulüm ve katliamların durdurulması istendi. Cadde ortasında konulan tabure ve sandalyelerde bir süre sessizce oturan grup ilahileri dinleyerek tekbir getirdi. Yapılan duaların ardından program sona erdi.
Filistinli kardeşlerimiz sadece kendi toprakları için değil, tüm İslam coğrafyası için bedel ödüyor. Bizler işgalci İsrail'i lanetlemek, Filistin halkının haklı davasına destek olmak için buradayız. Şehit düşen kardeşlerimizi, gözü yaşlı anne ve babaları, masum yavruları unutmayacağız. Sivilleri kasten öldüren, okulları, camileri ve hastaneleri kullanılamaz hale getiren, insanların en temel ihtiyaçları erişimini dahi engelleyen İsrail rejiminin yaptıklarına göz yuman, gizli ya da açık destek olan tüm kurum ve kuruluşları, bu kötülüğe hizmet eden herkesi lanetliyoruz.